Yepyeni bir videodan hepinize merhabalar. Bugün çok beklediğimiz, videosunu çektiğimiz Buz Diyarı M416 sandığa geldi. Tam şurada da görüyorsunuz zaten. Tahsin'im var yanımda. Tahsin'im merhaba, merhaba abicim. Gördüğü gibi 121 BC'miz var. Bu 121 BC ile M416 çıkarıp fullüyoruz. Şaka, öyle bir dünya yok tabi. Önce hemen <laughs> BC yüklemesini yapalım. Yapacak bir şey yok abi. Oyun kendini bize sunmuş zaten artık. Şimdi hazır mıyız? Buradan sandıklar diyorum. M416. Öncesinde materyalimi göstermek istiyorum. 17 materyalimiz, 274 tane de boyamız var. Şuradan kapatalım. Bir taneye de aynen. Bir taneye de 4 level. Hadi bakalım, bismillah. İlk onluğumuzu çevirdik. Bir materyal. M416. Oha. Oha. İlk onluda. 5 boya. Evet arkadaşlar, başka videoda görüşürüz. Bu video bu kadardı. Allah'ım şansım çok iyi ya. Evet, ikinci onlumuz. Bir boya, bir şey, bir kupon. 3 boya. Yani bir tane daha kupon olmadı abi. 8 boya. Kupon. Bir tane daha kupon ve bu da boş. Abi çok boş geçmeye başladı. İlki iyiydi ya. 5 boya. Bir tane daha M416. 3 boya daha. O M416 2 materyale dönüştü. What the fuck? Neyse, 5 boya. 5 boya daha. Bir tane de M416. Onunu satayım. <laughs> Oha. Oha arkadaşlar. Bir tane daha onlu vuruyorum. Abi bu bomboş geçti. Bomboş geçti gerçekten. Abi oha. Kupon. Boya. Bir tane daha kupon. 5 tane daha boya. Ve bu da boş geçti. Abi 151 BC'miz kaldı. Bunu şöyle yapıyorum. Hemen biraz daha yüklüyorum ve geliyorum. İnşallah daha iyi sesi çıkar ya. Ödeme başarılı oldu dedi. Evet. Arkadaşlar geldik, bir 1126 daha yükledik. Ama M416 çıkmasın abi. Ben şu üçlü materyalden istiyorum ya. Evet. Çeviriyorum. 8 boya verdi. Abi vermiyor ya.
Evet arkadaşlar, M16, M4 yönünde şansım çok iyiydi ama yani materyal gerçekten vermedi. Bekliyorum. Bir onlu daha çeviriyoruz. Abi ağır ağır dönsün ya. Bir tane daha M416. Bir tane daha M416. Onunu satayım. Oy! Öyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. 2 M4 yan yana. 2 M4 yan yana arkadaşlar. Ananı satayım. Bir tane daha hızlı bir şekilde açıyorum. Abi. Evet, dur bakalım abi. 5 boya çıktı. 2 materyal. Bir M416. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Bir dakika arkadaşlar. Oha. Abi 30 materyalimiz oldu şu an Tahsin. Evet, 30 materyalimiz 320, 329. Çok heyecanlıyım. Muazzam M4 çıkardık. Arkadaşlar buradan atölye diyoruz. Silahlar diyoruz. DP değil. DP değil. Evet, Buz Diyarı M416. Seviye atla. Bir abi geliştirildi. Öldürme efekti. Hayırlı olsun. Gelişmiş suret. Hayırlı olsun abi. Seviye 3 oldu silahımız. Ve ölüm duyurusu. Seviye 4. Ve arkadaşlar malzemem ucu ucuna yetiyor. Ve vurma efekti de hayırlı olsun abi. Direkt inşallah hepinizin olsun. 5 seviye M416 şu an var ya, kalbim nasıl atıyor bilemezsiniz. <laughs> Çok heyecanlıyım. Hemen alayım. Bir dakika arkadaşlar, parmağımı burada görüyorsunuz. Maalesef bu kamerayla alakalı. Direkt 5 yapmamız ama muazzam. Materyal çıkmadı. M4 bildiğiniz materyal olarak geri geldi bana. Gerçekten. Kaç tane M4 çıkardık Tahsin? Bence de ama gerçekten muazzam. En az bir 5-6 tane. Envanterimi kısaca göstereyim. Zaten beni takip edenler biliyordur. Tahsin'in bile biliyor artık. Arkadaşlar M4 yoktu. M16 hemen sayalım. Buz AK 4 seviye, M16 4 seviye, Buz Diyarı 5 seviye. Direkt 5 seviye. Groza 1, Kar 98 4, M24 1, AVM 1 arkadaşlar. Mini 1, UMP 7, bu UMP 1. Geçen bu UMP'nin videosunu şuraya koyacağım, hatırlayacaksınız. Materyal için almıştık. O da direkt UMP verdi. Vektör 1 ve benim sprey bebeğim DP28 de 1. Onu da önümüzdeki zamanlarda 4 yapmayı düşünüyorum. Ama artık belli bir süre yeterli çünkü başladı. BC fiyatlar. Evet. Evet ve direkt de 5 dedik. Vurma efektini takır takır görmek istiyorum. Hadi arkadaşlar. Direkt videodan göreceksin sen de. <laughs> Hadi bakalım direkt maça. Let's go. İnşallah. Hadi bakayım. Şimdi arkadaşlar bana M4'te özgüven getirecek. Çünkü M16 ile sprey atılmıyor. AKM ile sprey atılmıyor. AKM'yi yakın mesafede hiçbir silaha değişmem. Gerçekten. Zaten sen de aynı fikirdesindir. Yani yakın mesafe derken en azından bir MK. Heh, aynen MK gibi değil. Oto'da mesela AK gerçekten çok iyi. Gel abi. Var var. Var abi. Evet.
Enemy! Enemy down!
Oy.
Marked a location. Enemy down! Enemy! Enemy down!
Evet. Aynen. Tahsin artık AK yerine M4 alıyoruz. Abi M4 nerede? <laughs> M4 nerede? Heh, tamam. Almayınca.
Nice shot! Kill! Expired! Cover!
Oha lan Tahsin tek attın o adama.
I need a scope. Dead! Reloading!
Abi buz diyarımızda yok demeyiz artık.
Cover me!
Çıkıyor bayağı belli mi?
Nice shot!
Ama bir maskara.
Target down!
Oy. Bir maskara. Evet ama yani buz diyarı da güzel. Adam bizim base'e girdi.
Kill!
Abi bota.
Expired!
Kill! Target down!
Bomba geldi. Ya İsmail. <laughs> Lan İsmail. Gibi eminim.
No mercy!
Great! You're about to win!
The blue team is about target half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ya yine benim kar 98'imi öptü. Tahsin bomba. Tahsin bomba. Yapma.
No mercy!
Blue team victory!
Yes. Bence güzel de maç oldu. Yes.